Selamlar, bugün hazır mantı pişiriyorum. Tenceremin yarısına kadar su doldurdum. Suyun üzerine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bu mantıların birbirine yapışmaması içindir. Tuz ekliyorum yeterince. iki üç çay kaşığı yeterli olacaktır. Suyumu kaynamaya bırakıyorum. Suyum kaynadığında ise mantımı suyumun içerisine döküyorum ve haşlıyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar haşlanacak mantılarım. Mantılar haşlanırken ben de yoğurdunu hazırlayacağım. Bir kasenin içine bir buçuk su bardağı yoğurt aldım. Yoğurdumun üzerine tuzunu ekliyorum. Yeterince tuz ekliyorum. Herkesin damak tadına göre değişir tuz miktarı fakat bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Üzerine iki üç diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak miktarını da damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz veya hiç koymayabilirsiniz. Yoğurdumu güzelce çırpıyorum. iki üç dakika çırpmanız yeterli oluyor. Şimdi de mantımın üzerinin sosuna geldi sıra. Bir tavanın içine bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Tereyağının üzerine de iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Yağımı eritiyorum. Ardından baharatlarımı ekleyeceğim ve salçamı ekleyeceğim. bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. iki çay kaşığı kuru nane ekliyorum. bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Malzemelerimi bir iki dakika boyunca kavuruyorum. Ardından üzerine mantımın suyundan ekliyorum. bir iki kepçe yeterli olacaktır. Kepçem küçük bu arada. Büyük kepçe kullanıyorsanız bir kepçe yeterli oluyor. bir iki dakika kadar tekrar karıştırıyorum sosumu. Mantım haşlandı. Şimdi süzgeçten geçiriyorum. Suyunu süzüyorum. İlk sıcağını çıkartıyorum. Ardından yoğurdumun üzerine mantılarımı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yoğurda buluyorum mantıyı. Son olarak da üzerine yaptığımız salçalı sosu ekliyoruz. Tadı çok lezzetli oluyor bu sosla arkadaşlar. Muhakkak bu sostan yapın mantınızın üzerine.
Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.